Hiç düşündün mü ben kimim, neyim, nereden gelmişim, nereye gidiyorum? Şu koca dünyadaki yerim nedir? Onları biliyor musun sen? Şu yedi senedir durmadan kan kusan bir tüfeğim, soyguncuyum, katilim, hapishane firarisiyim. Bir kanun kaçağıyım. Jandarma peşimde, hakkımda vur emri var. Yakalasalar asacaklar. Yedi senedir diyar diyar gezip baş kesen celladım. Niye celladım? Niye sıcak evinde oturan üç yüz liralık bir memur değil? Niye büyük şehirde üç kağıtçılık yapan bir avukat değil? Niye dükkanını saat altıda kapatıp rakısını içmeye giden bir doktor değil? Niye tüccar değilim, şoför değilim, niye afyon kaçakçısı değilim? Çünkü sekiz sene önce Siirt'in bir köyüne gelen, içi memleket sevgisiyle, heyecanıyla dolu, gözü pek bir öğretmendim. Bir karım vardı, yeni evlenmişti.